Bazı insanlar sizdenmiş gibi görünür ama sizin iyiliğinizi, yükselmenizi, iyi şeyler yapmanızı aslında kendinde olmayan, kendi başaramadıkları şeyleri sizin başarmanızı istemezler. İçten içe kıskançlık ve hasetlik duyarlar. Sizi manipüle ederler. Olumsuz şeyler konuşarak moralinizi aşağı çekerler. Teşvik edip şevklendirme yerine yapamazsın, daha erken, bunlar boş işler gibi şeyler söylerler ve hatta engel olmaya çalışırlar. Bu kişiler ailenizden ve yakın çevrenizden kişiler bile olabilir. Siz kendinizi bulup yükseldiğinizde anlarsınız ki bütün bunlar sizin yolunuza taş koymak ve sizin yükselişinizi istemedikleri için olmuştur. Sizin başarılarınız en güzel cevaptır onlara. Bu defa da sizin başarılarınızı kıskanırlar. Birden ilgi ve alakalarını keserler ya da manipülatif tavırlar sergilerler. Aslında kendi yapamadıkları ve başaramadıkları şeyleri siz başardığınız için haset ederler, hazmedemezler. Haset ve gıpta etmek aynı şey değildir. Haset bir kişinin sahip olduğu nimetlere, malına, ilmine, mevkiine göz dikerek onun elinden çıkmasını istemesi, ona başka nimetlerin gelmesini istememek ve nimetin ondan çıkarak kendisine gelmesini istemektir. Haset kişinin içini kemirir durur. Bir hadiste Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Haset etmekten sakının. Zira ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi haset de iyilikleri yer bitirir. Gıpta yani imrenme ise kişinin elindeki nimetin ondan çıkmasını istemeksizin o nimetten kendisinde de olmasını arzulamasıdır. Gıpta insanı teşvik ederek, şevklendirerek çalışmaya ve tatlı bir rekabete, daha iyiye, güzele nasıl ulaşırıma götürür. Rabbimiz Bakara 148'de siz hayırlı işlerde birbirinizle yarışın buyurulmuştur. Felak suresi 5. ayette Rabbimiz Estağfirullah ve min şerri hasidin iza haset ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım dememizi buyuruyor. Hasetçi kişilerin nazarı da değer. Bu cihetle çokça Felak, Nas, Ayetel Kürsi ve nazar ayetleri okuyunuz. İnsanların başarılarını, çalışmalarını takdir edin ki sizler de veya çocuklarınız da, eşleriniz de başarılı olsun. Allah'a emanet olunuz.